Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak kadınlara karşı ayrımcılığı önleme, kadın haklarını koruma ve geliştirme, kadınların toplumsal hayatın tüm alanlarında hak, fırsat ve imkanlardan tam olarak faydalanmalarını sağlama hedeflerimiz doğrultusunda çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz. Kadın girişimciliğinin teşvik edilmesi ve desteklenmesi önceliklerimiz arasında yer alıyor. Kadın girişimciler toplumsal refahın ve ekonomik büyümenin lokomotifidir. Girişimci olmak isteyen ve mevcut girişimci kadınların ihtiyaç duydukları bilgi ve desteklere ulaşmalarını sağlayarak kadınların girişimcilik beceri ve kapasitelerini arttırmak amacıyla kadın girişimci gov nokta tr adıyla web sitemizi hayata geçiriyoruz. Web sitemizden kadın girişimciliği alanında ülkemizde kamu, özel sektör, üniversiteler ve uluslararası kuruluşlar tarafından sunulan eğitim, araştırma, finansal destek ve mentörlük hizmetlerini tek bir platform altında topluyoruz. Gelin şimdi hep birlikte web sitemize yakından bakalım. Hakkında başlığı altında web sitesinin vizyon ve misyonu ile kadın girişimciliği alanında bilgilendirici infografik film yer alıyor. Destek ve teşvikler başlığı altında kadın girişimcilerimiz ülkemizde bakanlıklar, KOSGEB, Kredi Garanti Fonu, bankalar, kalkınma ajansları gibi kurum ve kuruluşlar tarafından sunulan destek ve teşviklere ulaşabilecek. Bilgi Merkezi başlığı altında kadın girişimciliği alanındaki mevcut duruma ve verilere ilişkin güncel bilgiler, girişimci bir ruha sahip ve iş fikri olan kadınlara ilham vermesi amacıyla rol model girişimci kadınlarımızın başarı hikayeleri ve iyi uygulama örneği olacak proje ve çalışmaların yer aldığı faydalı linklere ulaşabilecek. Medya başlığı altında ise kadın girişimciliği alanında gerçekleştirilen faaliyetlere ilişkin haberler, kadın girişimciliği konusunda düzenlenecek etkinliklere ve yapılacak çalışmalara ilişkin duyurular, girişimcilik ve kadın girişimciliği özelinde hazırlanan yayınlar tek tıkla görülebilecek. Ana sayfada yer alan asistan desteğiyle yapay zekanın avantajlarından faydalanarak kadın girişimcilerimiz sorularını yazarak daha kısa sürede bilgiye ulaşabilecek. Bir fikri olan, çalışan, üreten, toplumsal refahın ve ekonomik büyümenin lokomotifi olan kadın girişimcilerimizin her zaman yanındayız. Hedefimiz Türkiye Yüzyılı vizyonuyla ülkemizin girişimci kadın potansiyelinden faydalanarak kadınların üretkenliklerini arttırmak, ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasında daha fazla katma değer sağlamalarını ve güçlenmelerini teşvik etmektir. Kadın girişimcilerimizle güçlü yarınlara.